Merhabalar, ben Feyza Hoca. Bugün size polinomlardan güzel bir soru seçtim. Biliyorsunuz soru kasası etkinliğimizde Ö S Y M'de çıkabilecek tarzda sorular çözüyoruz. Burada da görünüş itibariyle pek de polinoma benzemese de güzel kurgulanmış bir soru görüyoruz. Ben de neyzen bir matematikçi olarak bu soruyu çözmeden edemedim sizlere. Haydi başlayalım. Birinci şekilde verilen blok flüt polinomları modellemek için kullanılmaktadır. Flütte bulunan deliklerin numaraları, polinomu oluşturan terimlerin derecesi, parmaklara verilen numaralar ise terimlerin katsayısını göstermektedir. Buna göre ikinci şekilde modellenmiş polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Bakın burası ne yapıyormuş polinomun derecesini. Yani mesela şu x, x üzeri sıfır oluyor. Mesela şu x küp demek oluyor. Anlaştık mı? Evet, anlaştık dediğinizi duyar gibiyim. Parmakların üzerindeki sayılarda arkadaşlar katsayı oluyormuş. Şimdi bir px polinomu düşünelim arkadaşlar. Burada bakın birinci parmak birinci deliği kapattığı için iki çarpı x üzeri sıfır diyoruz. Şu parmak arkadaşlar açık kalmış. Onu basmamış. Şu parmakta arkadaşlarım katsayısı üç olacak şekilde kaçıncısını kapatmış oluyor bakın. İkincisini. O zaman x kare diyoruz. Bu parmak da arkadaşlar üçüncüsünü kapatıyor. Katsayısı bir olacak. Bunu biraz daha böyle e, büyük dereceden küçük dereceye doğru yazalım. Daha şık gözüksün. üç x kare artı iki diyoruz. Zaten x üzeri sıfır birdi. Şimdi bize eğer x eksi iki ile bölümünden kalan nedir diye soruyorsa biz ne yapıyorduk arkadaşlar? X eksi ikiyi sıfıra eşitleyip x eşittir iki alıyorduk. Yani P'de iki kaçtır sorusuna dönüşüyor bu. Yazalım P'de ikiyi. iki üzeri üç. üç çarpı iki üzeri iki artı iki diyoruz. sekiz artı ne oluyor burası? on iki artı ikiden yirmi iki buluyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, bir sorumuzun daha sonuna geldik. Soru hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bundan sonraki sorularımız hangi konudan olmasını istiyorsanız yorumda bana fikir verebilirsiniz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.